Of ya. Keşke benim bir tane yüzüğüm olsaydı. Sihirli bey, sihirli bey, sihirli bey.
Aa, beni çağırıyorlar. Merhaba İdil'ciğim.
Ben bir tane yüzük istiyorum ben.
Yüzük mü istiyorsun?
Evet.
Ayağın için mi? Neden ayağını tutuyorsun?
Ay, hayır, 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 hayır.
<laughs> Parmaklarını uzat bir bakayım. <gasps> Sahiden hiç yüzüğün yok. Benden yüzük mü istiyorsun?
Evet.
Hadi gözlerini kapat. Parmağına bir tane yüzük getireceğim. Ve burada. Bakayım.
Bir tane de mor bir yüzüğüm olsaydı da.
Ay, önce bir yüzüğüne bak bakayım. Nasıl, güzel mi?
Ya güzel, güzel.
Göster bakayım nasılmış yüzüğün. <gasps> Oo, güzelmiş. Beğenmedin mi bu yüzüğü?
Beğendim ama bir tane daha mor istiyorum.
Bir tane de mor yüzük mü istiyorsun?
Evet.
<gasps> Kromili, pembe mi olsun mor mu?
Mor.
Tamam. Kapat bakalım gözlerini. Onu da diğer eline takalım.
Bir de bir isim olsaydı keşke ya.
Kızım bir önce bir mor yüzüğüne bir bak, hemen bileziğim olsaydı diyor.
Çok güzel.
Bana da bir göster bakayım nasılmış. <gasps> Kalpli mor yüzük.
Bak, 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 bak.
Oo, diğeri nasıl, kelebekli mi kalpli mi bakayım?
Gel bak gel.
Aa, çok güzel yüzüklerini. Bunları beğendin mi?
Hı hı.
Bir tane de bileziğin mi olsun?
Evet.
Bilekliğin.
Evet.
Tamam, onu da yapalım hemen. Kapat bakalım gözlerini. Ayağını çek, ayağına bilezik takılır sonra. <laughs> Tamam. Geldi mi? Bak bakalım.
Aa, çok da bak.
Çok güzelmiş.
Çok teşekkür ederim.
Oh be, şükür teşekkür edebildin. Başka bir isteğin var mı benden?
Var koyun.
Kolye mi? Bu ne ya? Yüzükler, bilezikler, kolyeler. Tamam tamam, şaka yaptım. Hemen şöyle bir takım kolye geliyor boynuna. Bak bakalım. İşte bu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim prensesim. Beğendin mi? Göster bakayım.
Beğendim.
Yüzükler, kolyeler.
Başka var kutunun içinde?
Başka bir şey yok ama istersen şu saçlarını falan düzeltebilirim. Biraz dağılmışsın.
Ne?
Yapayım mı saçlarını?
Ya.
Yok mu? Ama çok dağılmış ya. Bir toka takayım ya. Bir taç takayım.
Hayır. Hayır.
Tamam, beğenmezsen değiştiririz.
Hayır.
Tamam, hadi değiştiriyorum. İşte bu kadar. Şimdi biraz daha toplandı tacınla.
Çok güzel.
Ama bir şey eksik. Sana bir sürprizim var.
Ya hayır, ben sayayım mı?
Söyle bakalım.
Gözlük.
Gerçekten sana gözlük takacaktım şu an. Hazır mısın?
Nasılım?
İşte böyle.
Ya ben siyah mor gibi gözlük istiyorum bu yere.
Siyah morlu mu? Ay, daha bu gözlüğü beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Aa, tamam, siyah morlu mu?
Ama benim olabilir. Benim olsun.
Tamam tamam, senin olsun. Bakayım. Gözlüğü beğenmedi arkadaşlar. Tamam, aa, bu senin olsun.
Ama beğendim biraz.
Ben şimdi sana siyah morlu bir gözlük yapacağım. Hazır mısın?
İşte bu kadar.
İki tane gözlüğüm vardı.
Evet, beğendin mi bu gözlüğü?
Evet, bir tane.
İdil, senin ayağında çorap yok. Dur sana bir çorap yapayım.
Hayır sen.
Hayır hayır, dur dur dur. Dur sana bir çorap yapacağım. Gel gitme, gel buraya. Kaçtı gitti, görüyor musun?